Netflix, Warner Bros'u seksen iki virgül yedi milyar dolarlık değerleme üzerinden satın almak için anlaşmaya vardı. İşlemin on iki on sekiz ay içinde tamamlanması bekleniyor. Dünyanın en popüler yayın platformlarından Netflix, dev bir satın alma girişiminde bulundu. Kimliğini belirtmeyen kaynaklar The Wall Street Journal'a konuşmuş ve Warner Bros. Discovery Media şirketinin stüdyo ve yayın platformunu Netflix'e satmak için müzakerelere başladığını iddia etmişti. Netflix, Amerika Birleşik Devletleri merkezli medya devi Warner Bros'u toplam seksen iki virgül yedi milyar dolarlık şirket değeri üzerinden satın almak için anlaşmaya vardığını duyurdu. İşlemin öz sermaye değeri yetmiş iki milyar dolar olarak hesaplanıyor. Şirketten yapılan açıklamaya göre Warner Bros'un stüdyoları, H B O ve H B O Max'in Netflix'e satılması anlaşması, hem Netflix hem de Warner Bros. Discovery Yönetim Kurulları tarafından oy birliğiyle onaylandı. Satın almanın, W B D'nin Discovery Global biriminin yeni bir şirkete ayrılma sürecinin tamamlanmasının ardından gerçekleşeceği ve bu ayrışmanın üçüncü çeyrekte bitmesinin beklendiği bildirildi. Satın alım ile Game of Thrones, Harry Potter, The Sopranos, The Wizard of Oz ve D C Comics gibi ikonik yapımlar ile Friends ve The Big Bang Theory gibi sevilen diziler Netflix'in bünyesine katılmış olacak. Bu köklü ve etkili markaların el değiştirmesinin sektöre etkisinin büyük olacağı konuşuluyor. Anlaşma kapsamında her W B D hissedarı, hisse başına yirmi üç virgül yirmi beş dolar nakit ve dört virgül elli dolar değerinde Netflix hissesi alacak. Böylece toplam işlem bedeli, hisse başına yirmi yedi virgül yetmiş beş dolara karşılık geliyor. Netflix, satın almanın tamamlanmasıyla birlikte Warner Bros'un mevcut operasyonlarını koruyacağını açıkladı. Şirket ayrıca entegrasyonun üçüncü yılından itibaren yıllık en az iki üç milyar dolar maliyet tasarrufu sağlamayı öngörüyor. İşlemin, ikinci yıldan itibaren Netflix'in GAAP hisse başı karına olumlu katkı yapması bekleniyor. Satın almanın tamamlanma sürecinin on iki ila on sekiz ay arasında gerçekleşeceği tahmin ediliyor. Öte yandan bu satın alma ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'tan bir açıklama geldi. Netflix'in Warner Bros. Stüdyolarını ve H B O'yu satın alma anlaşmasının boyutundan dolayı sorun oluşturabileceğini, bu yüzden anlaşmayla yakından ilgilendiğini söyledi.
Başkan Trump, anlaşmanın maddi boyutuna dikkat çekerek onaylanması konusundaki şüphelerini dile getirdi. Kennedy Center ödüllerinde gazetecilere konuşan Donald Trump, "Bir süreçten geçeceğiz ve nereye varacağını göreceğiz," dedi. Netflix hakkında konuşan başkan, "Çok büyük bir piyasa payları var ve Warner Bros'a sahip olurlarsa daha da büyüyor," ifadelerini kullandı. Trump, anlaşma konusunda bazı ekonomistlere danışacağını ve bir problem olabilir dediği anlaşma hakkında alınan kararlarda aktif olacağını söyledi. N B C News, başkanların bu tür anlaşmalarda aktif olmasının tarihsel anlamda sık rastlanan bir olay olmadığını yazdı. Geçen ay, Netflix C E O'su Ted Sarandos, Başkan Trump'ı Beyaz Saray'da ziyaret etmişti. Yapılacak olan anlaşma hakkında konuşulduğu raporlanan görüşmede, Bloomberg, Beyaz Saray'dan anlaşmaya doğrudan bir itiraz gelmediğini yazmıştı. Başkan Donald Trump görüşmeyi, "Ted ile görüştüm, onun harika olduğunu düşünüyorum," cümleleriyle yorumlamış ve Netflix'in başarılarını takdir ettiğini söylemişti. Peki siz bu satın alma ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli fikirlerinizi bizimle paylaşın.